Ülkemizde en sık kullanılan ilaçlardan biri de tiroid ilaçları. İlaç dediğime bakmayın. Aslında onlar biyoeşdeğer hormon. Peki sabah mı, akşam mı, aç karnına mı, tok karnına mı kullanalım? Genel olarak uygulamada T dört hormonu kullanıldığı için sabah aç karnına kahvaltıdan yarım saat önce denir. Oysa burada optimum faydayı alabilmek için çok daha güzel bir yöntem var. Çünkü aç karnına alınmasının asıl sebebi hem mide asitinden korunmak, hem diğer gıdalardan gelecek olan minerallerle etkileşimi engellemek. Yani kalsiyum, magnezyum, demir gibi. Açlık sadece kahvaltıdan yarım saat önce demek değil. Öğüne bir saat kalana kadar süre de açlıktır. Ya da iki saat geçtikten sonraki süre de açlıktır. O yüzden kahvaltıdan iki saat sonra almanızda da bir sakınca yok. Ama tiroid ilacını sabah almak yerine akşama alırsanız çok daha avantajlı olacak ve optimum düzeyde de faydasını göreceksiniz. Çünkü gece yatmadan önce iki saat, üç saat önce bir şeyler yiyoruz ve sonra da genellikle aç yatıyoruz. Üstelik aç yattığımızda önümüzde bir yedi sekiz saatlikte bir açlık oluyor. Hiçbir mineralle etkileşmesi söz konusu olmuyor. Tabii akşam tiroid hormonu kullanmak ilk bakışta ya da ilk duyuşta size garip gelebilir. Ama kullandığınız T dört hormonunun yarılanma ömrü, serumdaki yarılanma ömrü altı günden daha fazla. Yani yarıya düşmesi bile altı gün olan, birkaç saat olmayan bir hormondan bahsediyoruz. Ha akşam almışsınız, ha sabah almışsınız, vücut için bu bir şey fark ettirmeyecektir. Hatta biz tiroid hormon dozunu ihtiyacını hesaplarken haftalık dozu hesaplayıp yediye böleriz. Bir günkü dozu unuttuysanız ertesi gün alabilirsiniz. Bir gün eksik kaldıysanız ertesi gün onu tamamlayabilirsiniz. Hormonsuz yapılması gereken tetkiklerde de kan tetkiki olsun, sintigrafi olsun, biz tiroid hormon ilaçlarını en az üç dört gün keseriz. Yani siz hormon almasanız da üç dört gün zaten vücudunuzda dolaşıyor. Bu yüzden de akşam almak çok avantajlıdır. Bir bunu deneyin isterseniz. Eğer T üç hormonu eklediysek durum farklı. Çünkü T üç hormonunun yarılanma ömrü daha kısa, altı yedi saat kadar ve onu sabah almak zorundasınız. Ama dediğim gibi açlıkta kullanmak istiyorsanız kahvaltıdan bir saat önce alın ki bütün güne size bir enerji versin. T üç hormonu hızlıca kanda yükselir, sonra hızlıca da düşer. altı yedi saat sonra neredeyse yarıya düşmüş olacaktır. O yüzden de biz T üç hormonu verirken onun günlük dozunu hesaplarız ve onu da mümkünse ikiye böleriz. Sabah ve öğlen veririz, akşam da T üç hormonu vermeyiz. Tiroid hormonu kullanan hastalarımızda dozu güncellemek için kan tetkikleri yapıyoruz biliyorsunuz. Biyoeşdeğer hormon kullanıldığı için de kanda kendi tiroid hormonunuzdan ayırt edilmeden ölçülebiliyor. Dış etkenlerden çok fazla etkilenen bir hormon tiroid hormonu ve normalde sağlıklı bir tiroid bezi havanın ısısına göre, sizin fiziksel kondisyonunuza göre, metabolik durumunuza göre, açlığınıza, tokluğunuza göre, stres durumunuza göre Tiroid hormon sentezini ve aktivasyonunu organize eder. Ama tüm bunları eğer dışarıdan aldığınız bir hormonla yapıyorsanız sabit bir şekilde olamayacağı için de değişkenlikler sizi daha çok etkileyecektir. Mevsim dönümlerinde, kıştan yaza geçerken ya da stresli bir dönemi atlattığınızda, ağır bir hastalık geçirdiğinizde, başka nedenlerle ilaçlar kullandığınızda tiroid hormonunuzun güncellenmesi için bir kan tahlili yaptırmakta fayda var. Son olarak da aklınızdaki diğer soruya cevap vereyim. Tiroid hormon ilaçlarından kurtulmak mümkün müdür? Eğer ameliyatla tiroid beziniz alındıysa, radyoaktif iyot tedavisiyle yani atom tedavisiyle tiroid inaktif hale getirildiyse bu mümkün değil. Tiroid bezinin ürettiği hormonu, üretmesi gereken hormonu dışarıdan almak zorundasınız. İyi ki böyle bir biyoeşdeğer hormon replasman şansımız var. Ama tiroid beziniz yerinde duruyorsa, Hashimoto tiroiditi gibi ya da nodüler guatrlarda zaman zaman ortaya çıkan hipotiroidi dönemlerine bağlı tiroid hormonu alıyorsanız o zaman değişkenlikler olabiliyor. İlk önce ve tabii en önemlisi kök nedene yönelik tedaviler. Hashimoto'da bir inflamasyon süreci olduğuna göre anti-inflamatuar yaşam tarzına geçmek lazım. Bu sırada da tiroidin inflamasyonunu azaltacak anti-inflamatuar destekler kullanabilirsiniz, antioksidan destekler kullanabilirsiniz. Hormon üretimini arttıracak bazı destekler de var. Demir eksikliğini tamamlamak çok önemli, D vitamini eksikliğini tamamlamak çok önemli. Çinko ve selenyum, bakırla tiroid hormon üretimini arttırabilirsiniz. İyot takviyesine kendi kendinize karar vermeyin lütfen. Hem Hashimoto'da hem nodüler guatr'da iyot takviyesi yarardan çok zarar getirir. Unutmayın. Yanlış dozlarda kullanılan iyot tedavileri yüzünden de kalıcı sekeller görüyoruz maalesef. Umarım sorularınızın bir kısmına cevap olmuştur. Başka sorularınız olursa da videonun altına yazabilirsiniz.